Ben ölünce davul zurna çaldıracakmış, aldatıyor mudur? Şimdi çok ilginç bir mesaj. Bir kadın takipçimden geliyor bu. Ve mesajı okuyunca hem üzüldüm hem kızdım. Hemen mesajı veriyorum. Bu konuda sizlerin de yorumlarını bekliyorum.
Hocam, eşim diyor ki sen ölürsen arkandan davul zurna düğün dernek yaparım diyor. Sizce beni aldatıyor mu? Ben her zaman güzel sözler söylüyorum. O hep tersini.
Şimdi gördünüz. Bir erkek eşine bunu nasıl söyler? Burada çirkinleşen, terbiyesizleşen bir adam var. Ve bakıyorum gelecekteki yaşantısında sen yoksun. Seni bir an önce sepetleyip hayatından çıkarmak isteyen bir adam var ortada. Sensiz planlar yapıyor. Bence geleceğinde olmadığın bir insanı sen de geçmişinde bırakmalısın. Bunu demesi sizi aldatıyor anlamına gelmez. Ama saygısız olduğu anlamına gelir. Senin duygularını önemsemediği anlamına gelir. Sana değer vermediği anlamına gelir. Senin ölmeni beklediğini gösterir. Bir defa gerçek anlamda seven bir insan ilgi, sevgi, saygı gösterir ya. Saygı bitmişse bana göre ilişki bitmiştir. Ve çekip gitme vakti gelmiştir. Uzun yıllar evli olan çiftlere baktığımızda ne görüyorum biliyor musunuz? Birbirine duydukları saygının onları uzun süre bir arada tuttuğunu görüyorum. Sevgileri zamanla azalabilir. Ama saygıları bitmemiş ve o saygıları onları bir arada tutmuş. Burada saygı yok ya. Bence sevgisizlik değil, saygısızlık evliliği bitirir. Saygının olmadığı yerde sevgi olsa bile bence bir işe yaramaz. Saygı bittiğinde sevgi başarısız bir yapıştırıcı olur. Bunu görmek lazım. Burada empati yoksunu. Çünkü empati kurabilen bir insan arkandan davul zurna çaldıracağım demez ya. Senin arkandan davul zurna çaldırsalar mutlu mu olursun? Eşin bunu sana söylese mutlu mu olursun? Bir defa empati yoksunu bir adam bu. Sonra minnettarlık bilinci olmayan bir insan. Şimdi eşinin ona yaptıklarını, ona kattıklarını göremeyen bir insan. Takdir edemeyen, teşekkür edemeyen bir insan. Bu kafa yapısındaki bir insan nasıl saygı göstersin? Vefa olur mu böyle bir insanda? Vefa da olmaz. Ve böyle bir insan yarın hasta olduğunda, rahatsız olduğunda, ona katkı sağlayamayacak durumda olduğunda da kapının önüne koymanın yol ve yöntemlerini arar. Ben böyle düşünüyorum. Karar sizin kararınız. Zor bir karar. Ama ben ölünce davul zurna çalacak adam, ayrılalım davul zurnayı o zaman çalsın. Bakalım çalabiliyor mu, çalamıyor mu? Hem de görmüş olursun.
Bilmiyorum takipçilerimiz ne düşünüyor ama güçlü bir kadın kendi değerini bilir. Bu saygısızlığa güçlü bir kadın tahammül etmez. Ve kendisini değersizleştiren, çirkinleşen böyle bir insanla hayatını bence sürdürmez. Evet arkadaşlar, bu konuda sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Bütün dünya virüs belasıyla uğraşıyor. Hanımefendinin başındaki belaya bak, koronadan beter. Öyle mi değil mi? Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.